Çizgiye paralel ilerliyor. Ceza sahasına doğru hamle yapan Selçuk'u gördü. Ona doğru orta yaptı. Selçuk topa yükseldi, kafayı vurdu. Kaleci yumrukladı ve top kornere çıktı.
Sakin ol Kamil abi.
Korneri Erdal kullanacak. Kaleci Yaşar hariç bütün takım gol peşinde sayın dinleyiciler.
Gol geliyor.
Erdal arkadaşlarına baktı ve korneri kullandı.
Hadi gol geliyor. Bence de gol.
Kaleci ve Selçuk birlikte topa çıktı. Selçuk kafayı vurdu ve gol! Ve gol sayın dinleyiciler. Selçuk attı golü. Aferin sana Selçuk Yula. Harikasın sen. Muhteşem bir skor. Türkiye Avusturya karşısında üç sıfır öne geçti.
Telefon çalıyor Kamil.
Buyurun Nuri Bakkal. Tamam. Ee, bir yoğurt, bir paket mercimek, bir kilo penaltı, üç kilo da gol. Tamamdır.
Bir kilo penaltı mı?
Aa.
Bitti mi? Ne durumda? Nasıl gidiyor maç?
Milli takım harika oynuyor Hayri abi.
Ah, ah, geliyor muyuz? Kaç sıfır öndeyiz? Kim attı golü?
Üç sıfır olduk.
Aa, haydi Türkiye!
Evet sayın dinleyiciler, takımımız yeni bir atak başlangıcında.
Gol geliyor.
Bence bir gol daha atacağız.
Hadi, hadi gol gelsin.
İlyas iki kişiyi çalımladı. Son sürat kaleye doğru gidiyor. Kaleciyle karşı karşıya.
Gol geliyor. Bu kesin gol olacak.
Şut ve...
Hadi İlyas.
Ne yaptın Hayri?
Ee,
Ben bir şey yapmadım. Spiker gitti galiba.
Ay.
hmm.